Herkese merhaba, ben Naciye Kesici, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli sebze çorbası tarifi vereceğim. Tam bir kış çorbası. Tencereye 4-5 yemek kaşığı kadar zeytinyağı koyuyorum. Dilerseniz ayçiçek yağıyla, dilerseniz tereyağıyla da yapabilirsiniz. Zeytinyağını biraz ısıtıyorum. Yağ ısındıktan sonra tencereye 1 adet soğan, 2 diş sarımsak ekliyorum. 1 dakikaya yakın kavuruyorum. Soğan ve sarımsak biraz kavrulduktan sonra 1 adet doğranmış havuç ekliyorum. 1 adet de doğranmış kırmızı biber ekliyorum. Şimdi biraz da sebzeleri kavuracağım. Yani çorbaya ekleyeceğimiz sebzeleri biraz biraz kavuracağım ki çorbamız daha lezzetli olsun. Biber ve havuç da kavrulduktan sonra şimdi diğer sebzeleri ekleyeceğim. 1 adet patates, 1 adet yeşil kabak ve 1 adet pırasa doğradım. Onları ekliyorum şimdi. Şimdi yaklaşık bir 3-4 dakika kadar da bu sebzelerimi kavuruyorum. Sebzeler kavrulmaya devam ederken 1 çay bardağı yıkanmış kırmızı mercimekleri ilave ediyorum. Kavurmaya devam ediyorum. Şimdi kavurma işlemi bitti. 7 su bardağı sıcak su ekliyorum. Eğer evinizde et suyu veya tavuk suyu varsa ekleyebilirsiniz. Çorbanız daha lezzetli olur. Şimdilik 7 su bardağı sıcak suyu ekledim. Eğer koyu olursa tekrar sıcak su ilave edebilirsiniz. İyice karıştırıyorum. Kapağını yarım kapatacağım. Sebzeler iyice yumuşayana kadar pişiriyorum. Sebzeler tamamen yumuşadı. Çorbam gördüğünüz gibi suyunu da biraz çekti. Önce blenderdan geçireceğim. Ondan sonra da biraz daha su ilave edeceğim kıvamına göre. Şimdi altını kısıyorum. Çorbayı blenderdan geçiriyorum. Çorbayı blenderdan geçirdikten sonra gördüğünüz gibi koyulaştı. Şimdi tekrar su ilave ediyorum. İstediğiniz kıvamı yakalayana kadar su ilave etmeye devam edin.
Ben yaklaşık 2 su bardağı daha sıcak su ilave ettim. Şu an kıvamı gayet güzel. Şimdi tuzunu ve karabiberini ilave edeceğim. Yarım tatlı kaşığı tuz. Yarım çay kaşığı da karabiber ekliyorum. Bir yandan da tavada nane ve yağ hazırlıyorum. Tam bir şifa çorbası. Çok lezzetli oluyor. Dediğim gibi evinizde et suyu veya tavuk suyu varsa mutlaka ekleyin. Çorbanızın lezzeti kat kat artmış oluyor. Çorbanın altını kısıyorum. Şimdi hazırlamış olduğum yağ ve naneyi ekleyeceğim. Nane ve yağı güzelce ekliyorum çorbaya. Çorbam artık gördüğünüz gibi hazır, şahane oluyor. Bol vitaminli bir çorba. Şimdi çorbamı servise hazırlıyorum. Sebze çorbam gördüğünüz gibi servise hazır. Yapımı da gayet kolay ve lezzetli. Özellikle çocuklarınıza yapabileceğiniz bir çorba. Ben kıtır ekmekle servis ediyorum. Mutlaka deneyin. Denerseniz yorumlarınızı bekliyorum. Yeni ve farklı tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.